Davetimizi kırmayıp açılışımıza katılan Belediye Başkanımız Ercan Özel'e, tüm esnafımıza, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Çoklu olursak herhalde daha çok ses çıkarırız diye başkanı ve yönetimini hepinizin önünde tebrik ediyorum. Kendilerine teşekkür ederim.
Yenişehir'imizin değerli bir parçası olan Bitlisliler Derneği'nin yeni yuvasının, yeni evinin açılışında sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz gibi benim Bitlis'le ayrı bir bağım var. Geçtiğimiz yıl Yenişehir'den bin altı yüz kilometre yol yaparak Bitlis'e bir barışa, bir kardeşliğe imza atmak için yol almıştım. Ve orada sizlerin kardeşliğine, birliğine, beraberliğine orada bir kez daha şahit oldum. Bu beni oldukça mutlu etti. Köylerinizi ziyarette bulundum. Aşağı Karaboy Köyü. Gittim o köyde suyunuzu içtim, yemeğinizi yedim. O mert insanların sofralarına misafir oldum. Ne mutlu sizlere. Sizler burada bu birlikteliğinizi, bu kardeşliğinizi bu şekilde gösteriyorsunuz. Sizlerin her zaman yanınızda olacağız. Her zaman sizleri destekleyeceğiz. Ama kıymetli başkanımdan da şunu istiyorum. En az ayda bir, bir pazar günü bize burada bir avşor ikram etsin. Bir büryan hep birlikte yiyelim inşallah. Çünkü tadı damağımızda kaldı. Hem Bitlislilerden Yenişehir'deki hem de Yenişehirli hemşehrilerimizden de onları inşallah mahrum bırakmasınlar. Bitlisliler Derneği olarak tam da bu kardeşlik ruhunu, o barış ve birlik özlemini burada Yenişehir'imizde yaşatıyorsunuz. İnsanları bir araya getiriyor, kardeşlik köprüleri kuruyor, dargınlıkları değil, dayanışmayı büyütüyorsunuz. Bizler Yenişehir'de bir tabuyu yıktık aslında. Sizlerin içerinizden çok değerli bir kişiyi Yenişehir'e kazandırdık. Batman'da Afet İl Müdürü olarak görev yapan Bitlisli bir hemşerinizi Yenişehir'e getirdik ve onu Yenişehir'e kazandırdık. Hep birlikte inşallah Yenişehir'i güzel bir yere getireceğiz. Ve elimizden ne geliyorsa, sizlerin daha kalıcı bir yerde bir arada olmanız için de ne gerekiyorsa yapmaya gayret edeceğimizin buradan da sizlere beyanını veriyorum. Yenişehir Belediyesi olarak kültürel zenginliğimizi arttıran, dayanışmayı güçlendiren sizler gibi derneklerimizin her zaman yanında olmaya bizler devam edeceğiz. Bu yeni mekanın, derneğimizin güzel çalışmalarına daha da güç katacağına, nice hayırlı hizmetlere vesile olacağına inanıyorum. Yeni yerinizin hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçen başta kıymetli başkanımız olmak üzere tüm yönetim kurulu üyelerini en güzel duygu ve hürmetlerimle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.